Evet, beş, dört, üç, iki, bir, kaldır.
Aa, yes! Herkes A yaptı.
Dur oğlum, bir sakin ol.
Hocam millet benden korkuyor, yes diyor.
A, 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 A.
Yes! İşte bu. Ne demek ben çözdüm.
Evet, yalnız, yalnız.
Kim Denizli dedi?
Dinle burayı. Grup içinde soruyu kendi aranızda konuşun, tartışın. Soru grup içinde bilmeyene gösterin. Bu bu yüzden bu deyin.
Evet, birlik bence.
Yani e, hem birliktelik olsun hem bilgilendirici olsun, öğretici olsun. Tamam. Burada neden A'ydı?
Hocam
Ben söyleyeyim. Kargaşa olmasın.
soyun. Soyun.
Şimdi Ö, E, U'yu belirtme de olur, iyelik de olur. Başına onun getireceğiz. Soyutla ne alakası var? Sen soyuttan çözdüysen çok yanlış bir şey çözdün yani.
Hocam ama yukarıdakini de okudum. Hem öyle hem de yukarıdakiyle de okudum.
O, o olayın soyut somutla hiç alakası yok. Dinle burayı.
İki taraf.
Onun hayatı bu atölyede başkaları için kıyafet dikmekle geçmişti. Onun hayatı iyelik.
O bardağı.
Ama onun bardağı, onun kitabı, onun telefonu diye okuyunca olmuyor.
Onun bardağı. Ya alakası yok öyle bir şey. Onlar belirtme.
B, C ve D belirtme aleki, A iyelik.
Yavuz'dan.
Hocam
Tamam, sakin.
Aa, bu biraz riskli.
Zamir ismin yerine geçen sözcüktü. Oradan yola çıkın. Sıfatla farkı neydi? Oradan yola çıkın. Doğru cevaba ulaşın. Hazır mı cevaplar?
Evet. Hadi hocam süre sayın.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hatta bize Şimdiden bak. O manada değil. Cevap. İki, bir.
Kaldır! Kaldır! Bursa, Bursa, Ceyhan, Ceyhan,
Oğlum hepimiz farklı şeyler biliyoruz lan.
Ben Denizli.
Denizli, indirme bekle, indirme. Ben soruyu açıklayana kadar bekle.
Oğlum çok ters D kaldı.
Güzelce de dinle. Güzelce de dinle.
Bak Deniz.
Şimdi Allah kapandı.
Beraber
Dur açarız hemen.
Hocam cevapları aç.
Oğlum ne oğlum? Cevap neydi sence?
Bekle. Şunu açıverelim ya.
Rap.
Ama bence iyi.
Bekle.
Hayır hocam bu değil.
Değil miydi lan?
Bağlaç Soru dört hocam.
Hadi hocam. Adam heyecanlandırıyorsunuz.
Soru dört. Onu hoca da biliyor.
Bu muydu?
Hocam biz Ceyhan kaldıracaktık, Bursa kaldırdık.
Adam heyecanlanıyor.
Hayır öyle yok. B kalsın.
Olmaz öyle iş.
Neyse o. Aynen buydu.
Ya ne ama.
Neyse o.
Bakın ben Evet hocam buydu herhalde. Belki doğru çıkar. Kazandım ben.
Kim orası?
Ben çözdüm. Mami.
Evet dinle. Şimdi ki ismin yerine geçecek. Hani bir isim yerine geçecek. Öyle bir ki diyeceğim ki işte senin çantan mavi, benimki siyah.
Ya bunlar
Benim çantam anlamında buradaki. Bekle şimdi. A yapan var mı A yapan? Yok. Masadaki var da burada. Masadaki notlar, yani notları niteliyor.
notlar. Hayır.
Hangi notlar? Masadaki notlar.
Masadaki
Bu sıfat yapan ki.
Bir
Geçtim.
Hayır yazın.
Ee, akşamki maçı bütün aile bizde toplanıp izlemiştik. Ki var evet. Akşamki, akşamki ne? Akşamki maç. E, ismi niteliyor.
Neresi işte?
Sıfat D şıkkı. D yapanları indirsin. B mi C mi bakalım şimdi. Buradan ayrılırken öyle bir baktık ki içinin acıdığı belliydi.
Bağlaç. İşte.
Öyle bir baktık ki derken bir ismin yerine geçen bir şey var mı?
Yok.
Yani dinle, yorum yapma, kendi içinde konuşma. Öyle bir baktı, şu şöyle olduğu belliydi diyor. İki cümleyi birbirine bağlıyor. Buradaki bağlaç. Ama dinle, bak kendi aranda konuşma da soruyu öğren. Benimki bir hayli ekşi olduğundan yemesi biraz zordu. Bak, limon mu acaba? Ekşi olan ne? Bak isim de yok zaten. Benimki derken burada benim yemek mi? Ee, limon mu? İşte portakal mı? Ne olduğu belli değil. E, ismin yerine geçiyor. O yüzden cevap Ceyhan.
Ha.
Aldık lan. Hocam bitti artık.
Hocam
Siz?
Yok hocam başka kimse yok.
Dur, İbo Furkan attım. Abi bizim ne diyorsun? Furkan attım onu söyle.
Ay be, ben ben
Allah Allah.
Diğerlerine
Evet, sıradaki soru.
Evet ya.
keşke bakarak yapsaydım.
Dinle.
Tamam. Hocam ne yapıyor?
Sessiz. Al
Ne? Ne? Ya ben bir şey mi?
Bu yorumsal bir soru. Yani zamirle basit türemiş birleşi, birleştirip yeni bir soru oluşturmuş. Çok basit ayrıca. Çok basit. Yani o bunu görmedik gibi düşünmeyin. Basit sözcükleri gördünüz, zamirleri de gördünüz. İki konuyu birleştirin, al sana cevap. Beraber istişare edin.
Evet, gerekli istişareler yapıldı mı?
Evet. Hayır. Hayır. Hocam bir dakika.
Daha yapamadım hocam.
Hocam istişare edemiyoruz ki bunları. Hep öne bakıyoruz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, yedi, Kaldır.
Kaldır.
Kaldır. Oh, oh be.
Evet, kaldır.
Aa,
Evet, dört grup Denizli, bir grup Bursa dedi. Evet gençler, zamir, bas. Şimdi sözcükler kaça ayrılıyordu? Üçe yapı. Basit mi, türemiş mi, birleşik mi?
Birleşik.
Basit ya hiç ek almayan ya da çekim eki alan.
Evet.
Türemiş yapım eki alan. Birleşik de anlamlı iki kelimenin birleşmesi. Basit zamir dediğine göre ya hiç ek almayacak ya da birleşik olmayacak. E bunların hepsi zamir zaten. Zamir tartışması yapmıyoruz burada. Basit mi, birleşik mi diye bakacağız. Hiç bir birleşik, bir az birleşik, bir kaç birleşik. E bunu, bu, bunu.
Bu, bunu. Aynı şey.
Bir tek U gelmiş. O da zaten çekim eki.
Aynen. Hocam buradan bunu.
O yüzden basit Denizli'de.
Ben öyle Hocam. Hocam biz şunu şey yapmasak.
Adnancığım yerine geç. Kimse sana kalk demedi.
Oğlum biz en öndeyiz lan. Hayır. Almamış. Hayır almamıştı. Oğlum siz Hocam yine basit mi?
Ben
Ama evet.
İyilik eşittir.
Bence de.
Evet, hazır mı arkadaşlar?
Evet. Hayır. Hazır. Hazırım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kaldır. Aydın, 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 Ceyhan.
Ne dedim ya?
Bekle. Bekle. Bekle, dinle, güzelce dinle. Şimdi yapılmayan şıklara bir bakalım. İyelik neydi? İyelik eşittir. Dinle lütfen, yorum yapma. Aittir. Yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların diyebiliyor muyuz? Diyemiyor muyuz? Dinle. Şşş, dinle. Karanlıktan önümüzü göremiyor. Önümüz, bizim önümüz diyebiliyor muyum?
Evet.
Burada iyelik e, zamiri var. Ağzımda ayrılığın acı tadı. Benim ağzım diyebiliyor muyum?
Evet.
Diyebiliyorum. Ondan sonra ağacın sararmış yaprakları sonbaharın habercisiydi. Onun, yani ağacın yaprakları diyebiliyor muyum?
Hocam Ahmet.
Evet.
Ceyhan.
Doğru cevap C olacak.
Hocam Ahmet hocam sekiz.
Doğru cevap C olacak.
Sekize.
Sadece Naciye ile bir grup doğru. Dinle şimdi. C'ye C'ye bakalım. Gözlüğün camı buharlandığından önünü göremiyordu. Senin gözlüğün camı demiyor ki burada. Herhangi bir gözlüğün camı. Hani buradaki şşt, gözlük var, cam var. Araya ın giriyor. Bu neydi? Gözlükle camı ilgili hale getiriyor. İlgi eki. Değil mi? İyelik değil. Senin gözlüğün demiyor.
Oğlum.
Bunlar hep ek durumundaki zamirler oldu.
Ama. Evet. Tamam hocam.
Güzel soru. Yorum, yorum gerektiren bir soru. Yani
İki şık arasında kaldım.
evet, zil çalacak, biraz hızlı davranalım.
Mami kamera çekiyor. Biraz konuşuyormuş gibi yap.
Vallahi mi hocam?
Evet, açık.
Ben kabadım. Hocam. Çıkmış arkadaşlar. Çözdük bence.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, kaldır.
Benim Hadi bismillah. Altı, beş, dört, iki, bir. Yes! Yes be! Yes be!
Evet.
Ama biz niye bizden
Denizli, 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 Bursa.
Ver.
Dinle. Dinle.
İbo var ya. Zil çalacak.
Olabilir, bekle, dinle. Şimdi sadece B ile D'ye bakalım, dinliyor musun? Birçok var, hiçbir var. Evet, bunlar belgisiz zamir ya da sıfat olabilir. E birçok kişi. Nasıl kişi? Birçok kişi. Yandaki ismi niteliyor. Bu belgisiz sıfat. Evet, dinle. Bak. Bak bak dinle. Hiçbiri sondaki i var ya. İyilik aldığı için zamir olmuş. Onu demeye çalışıyor. İyiyi çıkar. Hiçbir işini diyor. Hiçbir işi diyor. Ee, orada sıfat olurdu. Ama onların hiçbiri olmuş oluyor. O yüzden belgisiz zamir oluyor.
Abi, abi. Ya hayır ya.
Şimdilik skor.